Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaz iyiden iyiye kendini yaklaştırırken evde doğal mis kokulu bir bronzlaştırıcı yağ hazırlamak istedim. Kokusuyla etrafınızdakileri merakta bırakacak, çok tatlı ve uzun süre kalıcı bir bronzluk sağlayacak tarif için malzemelerimiz şunlar. Hindistan cevizi yağı, tatlı badem yağı, kakao yağı ve havuç yağı. Bir şurup şişesine veya benim gibi boşalmış bir vitamin kutusuna da hazırlayabileceğiniz gibi aynı zamanda sprey bir şişeye de hazırlayabilirsiniz. Kakao nemlendirecek, uzun süre tatlı bir bronzluk sağlayacak. Havuç yağı E vitamini barındırıyor biliyorsunuz içinde. UV ışınlarına karşı da koruma sağlayacak. Aynı zamanda yine çok tatlı bir bronzluk elde edeceğiz. Hindistan cevizi yağı nemlendirecek ve bu yağlarla birlikte birleşince koruma faktörü de sağlayacak. Tatlı badem yağı güneş yanığına karşı cildi korur. Aynı zamanda A ve E vitaminleri de içinde barındırıyor biliyorsunuz. Bu yağlar bize güzel bir bronzluk sağlayacak. Zaten bildiğiniz gibi havuç yağı tek başına bile çok uzun süre kalıcı bir bronzluk sağlıyor. Bunlar dördü birlikte birleşince gerçekten solaryuma gitmiş kadar olacaksınız. 50 faktörlük bir güneş koruyucu kullandıktan sonra sadece bronzlaşmak amaçlı bu yağı kullanın ve uzun süre güneş altında kalmaktan lütfen kaçının. Şimdi hazırlamaya başlayacağım. Ölçü olarak hepsinden aynı miktarlarda kullanacağız. Onu baz alın. Ben az miktarda şimdi hazırlayacağım. Daha sonra taze bir şekilde yaz aylarında bunu yenileyeceğim. Ölçü olarak yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Ben göz kararı koyacağım. Hemen hemen aynı oranlarda. Hindistan cevizi yağı ile başlıyorum. Amaç zaten hepsini aynı oranda koymak. Hindistan cevizi yağı dolaptayken katılaşıyor biliyorsunuz. Bunu sıvı hale geldiğinizde koymanız işinizi kolaylaştıracak. Şöyle biraz Hindistan cevizi yağı döküyorum. Yeterli. Çok hoş kokulu güzel bir yağ olacak. Biraz ekledim. Şöyle. Tatlı badem yağı aynı ölçüde koymaya çalışacağım. Evet, şöyle bakıyorum. Aynı miktarda koydum. Ve kakao yağımız. Kakao yağını ekliyorum. Tamamdır. Ve en son havuç yağını ekliyorum.
Şöyle yine aynı miktarda. Yeterli. Evet arkadaşlar, az bir miktarda hazırladım. Şu kadar yağ elde ettim bakın. Siz hepsini de koyup karıştırabilirsiniz. Kokusuna bakacağım. Gerçekten harika bir kokusu var. Çok güzel bir yağ elde etmiş oldum. Miktarını arttırabilirsiniz. Dediğim gibi yağların hepsini de kullanabilirsiniz. Videomuzun bugünlük sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.